Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen günlerde ULTİMAKER 2 Extended Plus aldım. Bununla ilgili bana Instagram'dan ve yorumlardan çok fazla soru geldi. Ben de yaklaşık olarak alalım 4 gün, 5 gün oldu. Ve size tecrübelerimi paylaşmak istedim. Yaşadığım sorunları veya kullanıcı yorumumu paylaşmak istedim. Öncelikle neden ben bu printer'ı aldım? Daha önceden biliyorsunuz ben yaklaşık olarak bir yıldan beri Ender 3 V2 kullanıyordum. Bu giriş seviyesi, amatör seviyede sayılacak bir 3D printer. Fakat ben bununla şöyle göstereyim. Bayağı ciddi baskılar aldım. Engelliler için gözlük, burada köpek protezi, prototipi gibi birçok baskıları aldım. Bu arada ayrı bir videonun konusu. Bayağı ciddi baskılar aldım. Hangi baskıları aldım zaten onun da videosu mevcut. Fakat Ender 3 V2'yi full upgrade yapmama rağmen bir süre sonra çok fazla sıkıntı çıkartmaya başladı. Çok fazla sorun çıkartmaya başladı. Bu sorunlar neydi? BL Touch taktım, Direct Drive taktım. Tabloyu güçlendirdim. Elimden geldiğince upgrade yaptım. İyileştirdim. Fakat o iyileştirmelere rağmen yaklaşık olarak 2 günlük, 1 günlük veya işte 18 saatlik, 20 saatlik baskılar aldığımda nozzle tıkanıyordu. Tablodan ayrılıyordu. Veya etrafı açık olduğu için dış etkenlerden etkileniyordu. Ve malzeme kalitesi falan çok iyi fakat yani mesela 10 tane baskı yapıyorsanız 5 tanesini çok güzel yapıyor, 5 tanesini de hiç güzel yapmıyor. Yani hani mekanik olarak bunun bir anlamı yok. Yani hani neden öyle yaptığını anlamıyorsunuz. Hani 5 tane parçayı çok güzel yapıyor ama 5 tane parçayı da güzel yapmıyor. Ve ben de endüstriyel ve profesyonel böyle parçalar yaptığım için ve kendimi de geliştirmek istediğim için bir süre sonra işimi görmemeye başladım. O yüzden böyle bir printer almak istiyordum zaten. Hem boyut olarak da yetmiyordu. Yani kısacası eğer o tarz bir 3 boyutlu printer alırsanız bir süre sonra eğer hani amatör şekilde hobi için kullanacaksanız size yeterli olur. Fakat daha fazlasını böyle sürekli parçalar yapacaksanız, şunun gibi böyle parçalar yapacaksanız ki daha bir poşet daha var. Zaten onu daha önce videolarda paylaştım. İşinizi görmez. Almak isterseniz de Ender 3 V2'yi tavsiye ederim. Sessiz sürücü, tablosu falan geniş, kolay, her yerde parçası var. Eğer ilk defa printer'a başlayacaksanız Ender 3 V2 ile başlayabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Ve printer arayışı yanında ULTİMAKER almak istiyordum. Neden ULTİMAKER almak istiyordum? Çünkü ULTİMAKER biliyorsunuz bu işin lideri. Yıllardan beri zaten ULTİMAKER, yani ilk printer yapan marka ULTİMAKER, Hollanda malı bu arada. Hatta geçen günlerde 10. yılını kutladılar. Bu yüzden ben de ULTİMAKER almaya karar verdim. Bütçeme uyan model buydu. ULTİMAKER 2 Extended Plus modeli bu arada. Şimdi bunu alalı yaklaşık olarak 4 gün oldu. İlk başta printer'ı size bir genel olarak bir göstereyim. Sağını solunu, çünkü hani detaylı çok fazla videosunu çekemedim. Bu arada printer Şu anda full seste böyle çalışıyor. Ve zaten 3 tane fan var. Anakartında sessiz. Güç kaynağı da adaptör de sessiz. Notebook adaptörü gibi. Sadece 3 tane fan var ve fan sesi bu kadar. Yaklaştırayım. Yani fan sesi böyle gayet sessiz. Çalışma şekli Core XY değil bu arada. Herkes Core XY zannediyor. Core XY değil, Ultimaker tarzı diye geçiyor. Ve benim bildiğim kadarıyla bu hotend sistemi, extruder sistemi, şuradaki gördüğünüz sistemle buradaki Ultimaker tarzı, Core XY tarzındaki sistem. Bir de burada Ultimaker'ın bu extruder sistemi patentli diyebiliyorum. Bu arada Direct Drive değil, Welder tipi. Yani filamenti buradan arkadan ittiriyor. O yüzden böyle esnek filament falan basanlar oluyor. Her türlü filamenti basanlar oluyor ama çok fazla stabil, sağlıklı basacağını zannetmiyorum. Veya geri çekmeyi ayarlarını bayağı yükseltmeniz gerekiyor. Extruder burada yani. Buradan değil. Bu model şöyle göstereyim size yakından. Bu şekilde çalışıyor. Ekranında böyle. SD kart yeri, ekran. Burada da kontrol tuşu. Z300, Z yüksekliğini soranlar. XY'de 225'e 225. Boyut olarak da şöyle göstereyim. Yani bayağı bir büyük. Hani buzdolapları olur ya tatil yerlerinde, pansiyonlarda ya da böyle mini otellerde. Onun kadar, hatta onlardan daha büyük. Ağırlığı da yaklaşık 15 kiloya yakın. Şimdi neyden devam etsem? Yaklaşık olarak 4 gün oldu alalı. Dediğim gibi gayet memnunum. Yalnız bakımları bunun birazcık zor. Yani ben şuradaki miller, buradaki miller, buradaki miller ve buradaki vidalı milim ve buradaki milin yağlı kalıp ve bakılması gerekiyor. Ve bunun bakımları çok önemli. Ve aynı zamanda tozlanmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Yani bakımları birazcık zor. Sürekli yağlı olması ve temiz olması gerekiyor. Ben daha yeni yağladım ve bakımlarını yaptım. Şöyle göstereyim. Eğer buralarda toz olursa veya buralarda herhangi bir sorun olursa buradaki sistemler ve parçaları çok pahalı. Yani parçaları euro üzerinden satılıyor ve Türkiye resmi distribütör 3 dörtgen. 3 dörtgenden tüm yedek parçalarını bu arada bulabilirsiniz ve teknik servisi falan mükemmel. Benim birkaç tane sorun yaşamıştım. Hemen yazdığım zaman 7/24 görüntülü destek bile veriyorlar. 3 dörtgenden alabilirsiniz. Diğer yerlerden bu arada almayın. Diğer yerlerden alırsınız ve 3 dörtgenden alınmış olsun. Çünkü tek Türkiye'de resmi distribütör olduğu için destek meslek herhangi bir şekilde eğer oradan alınmadıysa alamazsınız. Hani farklı sitelerden falan satılıyor veya ikinci elde alacaksanız ona çok dikkat edin bu arada.
Konudan konuya atlıyorum. Birazcık doğaçlama bir video oldu. Eğer ikinci elde alacaksanız bu arada bunların buradan ayarlardan onu sorun. Ne kadar saat çalıştığını ve kaç metre filament kullandığını ve kaç saat boşta açık kaldığını gösteren bir menü seçenek var. Onu öğrenin. Yani ne kadar daha önce çalışmış, ne kadar boşta filament kullanılmış, bunları öğrenin. Ve dediğim gibi 3 dörtgenden alınmış olması lazım eğer Türkiye'de yaşıyorsanız veya garantisi olup olmadığına dikkat edin. Bir de printer'ı güzelce inceleyin. Yani sağının solunun orijinal olduğuna iyi emin olun. Kayışlarını kontrol edin. Buradaki vidalı milleri kontrol edin. Tablosunu kontrol edin orijinalinin. Buradaki milleri kontrol edin. Yani parçaların, mekanik parçalarını kontrol edin. Boşta çalıştırın, bir baskı alın. Benchmark testi yapın. Ondan sonra eğer alacaksanız ona karar verin. Çünkü parçaları dediğim gibi Euro üzerinden satılıyor. Türkiye'de 3 dörtgenle var. Ama dediğim gibi parçaların özellikle buradaki kısımları, parçaları çok pahalı ve dediğim gibi değiştirmek falan bayağı bir zor ama teknik serviste görüntülü bile size yardımcı oluyorlar. Bir şekilde yaparsınız. Ama dediğim gibi maliyet yönünden almak isteyenler onlara çok dikkat etsin. Sağını solunu güzelce kontrol edin. Hani ekranı, tuşları, SD kart girişi çalışıyor mu? Adaptörünü kontrol edin. Orijinal mi? Bu arada adaptörü de 24 volt 9 amper. Şöyle göstereyim. Şöyle bir adaptörü var. Şimdilik böyle olsun. Sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bu arada kendi filament tutucusunu ben çıkarttım. Kendi filament tutucusu çok fazla ses çıkartıyor. Plastik, plastik, plastiğin üstüne sürttüğü zaman bayağı bir ses çıkartıyor. O yüzden onu filament tutucusunu şöyle bir harici makarayla buraya aldım. Bu arada şuradan da göstereyim. Arkası da bu şekilde. Buradan filamenti alıyor. Buradaki tüpten buraya böyle geliyor. Evet, genel olarak almak isteyenleri alabilirler. Ben gayet memnunum. Kesinlikle tavsiye ederim. Instagram hesabım @earobotikk 2K ile açıklamaları da bırakırım. Yani almak isteyenler mutlaka alsın. Şimdilik kullanıcı yorumlarım bu şekildeydi. Sorularınız varsa yorumlardan ve Instagram'dan sorabilirsiniz. Zaten ayda bir, iki ayda bir başıma gelen sorunları, yaptığım upgrade'leri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kullanıcı yorumlarımı paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.